Bölgede önce kendimi tanıtayım. Abdülaziz Velioğlu. Bu bölgenin sorumluluğu bu anlamda ben de. Bir değişik bir çalışma amacıyla biz bölgesel bir maçı biz Kurtalan'a aldık. Şu an 400 civarında bir sporcuyla bu çalışmayı yürütüyoruz. Değişik illerimiz katılmış. Güzel bir atmosferde bir çalışmamız var. Gençler bayağı hevesli, başarılı. Ayrıca buradaki yetkili arkadaşlar da ellerinden gelen yardımı esirgemiyor. Bu anlamda da başta müdürümüz olsun, diğer yetkili arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bu tip faaliyetleri yürütmemizin temel amacı biz özellikle bölgedeki gençlerin maç ve antrenman eksiğini kapatmaya yönelik bir düşünceyle gelişiyor bu. Çünkü Türkiye şampiyonalarında diğer illerle yarışabilmeleri için bu tip faaliyetleri çoğaltmamız gerekiyor. Bu hayırlısıyla burada ilki oluyor ama biz bunun değişik yerlerde de devam ettiriyoruz, yapıyoruz. Bundan önce Batman'da yapıldı. Bundan sonra Hakkari'de düşünüyoruz. İnşallah bu böyle devam edip gidecektir.
Şampiyonamız bayağı güzel geçiyor. Bayağı hoşumuza gitti. İl temsilcimiz Edip Hoca'ya emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu bölgedeki yapılan şampiyonaların artmasını temenni ediyoruz.
Merhabalar, ismim Caner Alataş. Bingöl Wushu Kung Fu il temsilcisiyim. Bingöl'den katıldık. 15'e yakın bir sporcuyla geldik. Burada bu organizasyonu yapan Sayın Edip Dalkılıç hocamıza teşekkür ederiz. Yani güzel bir turnuva oldu, güzel bir organizasyon. Bölge koordinatörümüz Abdülaziz Velioğlu da zaten bu organizasyonu öncülük etti. Ona da teşekkür ederiz. Yani 15 sporcuyla güzel bir turnuva geçiriyoruz bizler de. Buradaki organizasyonda hiçbir sıkıntımız, hiçbir problemimiz yok. Gayet güzel akışında, eğlenceli, dostane olarak geçiyor. Desteği olan herkese teşekkür ederiz.
Edip Hocam hoş geldiniz. Güzel bir turnuva oluyor. Şampiyonayı burada yapmanız gerçekten takdire şayan. Bunun için büyük bir emek verdiniz. Bunun farkındayız. Nasıl gidiyor? İlk başlama dün başladı. Yarın herhalde final olacak. Biraz bize şampiyona hakkında bilgi verir misiniz? Sizi de tanıyalım bu arada.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Türkiye Wushu Federasyonu Siirt İl Temsilciyim. İsmim Edip Dalkılıç. Kurtalan'da yaptığımız ilk defa böyle bir şampiyona var. Güzel de bir şampiyonaya geçti. Siirt adına da ilçemiz adına da gerçekten de çok güzel bir organizeyi kurduk. Güneydoğu bölgede tarafında 17 ilimiz katıldı bu şampiyonaya. Ve 17 ilimizde toplamda 370 tane sporcu olarak bu turnuvaya katıldı. Bu turnuva daha önce hiç yapılmadı burada. Biz vesile olduk çok şükür. İnşallah bunun da devamı gelecek. Bu konularda spor bizim için çok faydalı olan bir şeydir. Kurtalan halkımız için de çok önemli olan bir şey şu var. Gençlerimizi özellikle spora yönlendirmemizi istiyorum. Yönlendirelim. Yani velilerimize söylediğimiz şu: gençlerimize sahip çıkalım, çocuklarımıza sahip çıkalım. Bugün 370 tane sporcunun içinde sizin de çocuklarınız olabilirdi. Çocuklarınıza bu kısıtlı engelleri kaldırın. Çocuklarınıza güzel bir sporu etkili verin. Bizim bu şampiyonaya geldiğimiz zaman Kaymakam Efendimiz, İl Gençlik Sporu Müdürümüz, ilçe müdürümüz, Milli Eğitim Müdürümüzden tutuyorum. Hepsine de çok çok teşekkür ediyorum. Onların da katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Hiçbir şey tek başına yapılmaz. Hep beraber bu güzel organizeyi kurduk. Çok şükür bu üçüncü günümüz. Yarın da finallerimiz var. İnşallah her sene biz bu şampiyonayı burada düzenlemeye çalışacağız.
Teşekkür ediyorum. Sizin öğrencilerinize de başarılar diliyorum. Umarım hepsi birinci olur.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz Malatya'dan geldik buradaki şampiyona. Sağ olun, Allah razı olsun. Buradan da çok memnun olduk. 1976'dan beri karate'de çalışıyordum ben. Daha sonra Wushu Kung Fu'ya özendik. Daha doğrusu biraz daha değişik oldu. Daha zengin bir spor olduğu için. Malatya Wushu Kung Fu'da başladık. Daha önce ben İstanbul'da yapıyordum bu sporu. Ama şu anda çok şükür 5 tane Balkan şampiyonu öğrencim var. 12 tane Türkiye şampiyonu öğrencim var. Buraya da geldik. Burada da bir dereceler yaptık. Boş dönmedik Allah'a çok şükür. Buradaki dostlardan da Allah razı olsun. Biz bir aileyiz, büyük bir aileyiz. Doğusuyla, batısıyla, Ama ben bunu velilerimize özellikle rica ediyorum. Çocuklarınızı mutlaka bir spora yönlendirin. Ama mutlaka. Ama futbol olur, ama kickbox olur, ama kung fu olur, ama karate olur, tekvando olur, judo olur, aikido olur. Yani mutlaka bir spora yönlendirsin ki sokaktan alın çocuklarınızı. Sokakta sigara var, uyuşturucu var, hap var. Yani bugün ortaokullarda ben hap duyuyorum yani. Bazen mesela onların böyle sıvılarını görüyorum yani. Biz ortaokulda ders veriyoruz. Malatya Battalgazi Belediyesi'ne antrenörüm ben. Ama velilerden ricam şu, mutlaka çocuklarınızı spora yönlendirin.
Hocam deprem sizin sporu nasıl etkiledi? Peki mesela depremden sonra ne kadar sıkıntılar oldu sporla ilgili? Şu an yine başladınız, ne güzel.
Bizim depremde hiçbir şeyimiz olmadı yani. Tamam, Malatya'nın %80'i gitti yani. Ama ağır hasar, ama yıkılmış oldu. Ama çok şükür biz hiç ara vermedik. Okulun bahçesinde çalıştık, parkta çalıştık, çadırda çalıştık. Ama benim mesela bir o 16 tane öğrencim var benim. Onların hiç ara vermedik yani. Kendileri evde çalıştılar. Biz hiç ara vermedik yani. Ama şu an mesela Türkiye Şampiyonası olsa Türkiye Şampiyonası'na hazırız. Balkan Şampiyonası olsa Balkan Şampiyonası'na hazırız. Bölge Şampiyonası olsa bölge şampiyonasına hazırız. Biz bütün şampiyona ama biz evde de çalışıyoruz. Parkta da çalışıyoruz. Okulun bahçesinde de çalışıyoruz. Salonda da çalışıyoruz. Ama biz bu sene en çok çadırda, okulun bahçesinde böyle çalıştık yani, hazırlandık.
Kolaylıklar versin. Hepinize başarılar diliyoruz.
Başa gelmedi. Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Kızlarımıza da başarılar diliyoruz. Erkekler de var. Hocam hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım. Nereden geldiniz şampiyonaya?
Mardin Wushu Kung Fu İl Temsilcisi Mahmut Turgut. Mardin'den katıldık. Biz şu anda kafile olarak 22 kişi olarak Siirt'te yarışmaya gelmişiz.
Nasıl şampiyonanın ortamı, oyuncularınızın durumu nedir?
Şampiyonun ortamı çok süper. Yaklaşık olarak bir 15 ilden 300 sporcuya yakın sporcu artı 50 tane antrenör. Yani 300-350 kişi katılım var. Şu anda çok güzel. Yarışmalar ilk günkü gibi hızlı bir şekilde sürüyor. Bugün inşallah serenomimizi de yapacağız. Bütün Siirt halkını, Kurtalan halkını bekliyoruz. Yarışmalarımız çok güzel. Sporumuzu tanımaları için büyük bir şans olur.
Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Aferin, aynen. Aferin.
Güzel, aferin sana. Gel. Gel şuraya. Aferin. Tekmeyi kullan, tamam mı? Tekmeyi kullan, tamam mı? Aferin. Tamam, aynen öyle.
Fatma, gel buraya. Oraya geç.
Federasyonumuzun değerli personeli, değerli ilçe müdürü, idareciler, antrenörler ve sevgili gençler. Siirt Kurtalan'a hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz bu Siirt'te ilk defa böyle bir organizasyonu bu sene yapıyoruz. İnşallah bundan sonra da bunun devamı gelecek. Ben bütün illerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah buradan döndüğümüz zaman da burayla ilgili güzel görüşlerinizi gittiğiniz illerde de anlatırsınız. İnşallah güzel bir şekilde ağırlamışızdır sizleri. Elimizden geldiği kadar burada arkadaşlarımız sizinle ilgilenir. Mutlu bir şekilde yarın biter turnuvamız, hepiniz illerinize dönersiniz. Ben özellikle Kurtalan Kaymakamımız Çağlar Bey'e çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Milli Eğitim İlçe Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Ve bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir müsabaka olur ve dediğim gibi hepiniz dönersiniz ve bundan sonra da bunların devamı gelecek. Bunu da söyleyeyim. Tekrar başarılar diliyorum bütün sporcularımıza.
Sayın Müdürüm, kıymetli Müdürüm, sevgili gençler, bölgede yaptığımız, Siirt'te yaptığımız bu şampiyona hoş geldiniz öncelikle diyorum. Gençler, bir ülkenin güçlü olması gençlerin yetişmesi. 7-3 Şehri İller Arası Kurtalan Wushu Kung Fu Şampiyonası'na hepiniz hoş geldiniz. Onur duydum. Tüm sporcularıma ve antrenörlerime, hakem arkadaşlarıma başarılar dilerim. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi plaketlerini almak üzere Wushu Kung Federasyonu Merkez Hakem Kurulu üyesi Ahmet Erbay'ı davet ediyorum.
Lerzan Karataş, Diyarbakır, Pınar Kere, Sakarya. Melek Lerzan Edoğlu.